yirmi milyon otuz bin dört doğal sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Zaten hani noktalarımızı hemen koyalım. Kendisi de ayırmış. Milyonlar bölüğüydü. yirmi milyon otuz bin dört. Hemen bakalım hangisinde yazıyor. C şıkkında yazıyor. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Abaküste gösterilen sayının rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır? Aslında bize buradaki sayının kaç olduğunu sormuş. Hemen yazalım. iki, bir, dört burada. iki tanesi sıfırımız var. iki, dört, beş tanesi yazdım. üç, sonra bir ve bir. Buradaki boncukları yazdım ben. Şimdi oluşan sayımızı hemen şurada tekrardan düzgün yerde yazayım. Okurken ne yapıyorduk? Sağdan üç ayırdıktan sonra okuyorduk. üç ayırdım, noktamı koydum. üç ayırdım, noktamı koydum. Hemen bir okuyalım. iki yüz on dört milyon beş bin üç yüz on bir. Hangisiymiş bu sayımız? C seçeneğinde doğru cevabı gördük. O zaman cevabımız C seçeneğidir. yüz on milyon on bir bin on bir sayısını yazarken kaç tane bir kullanırız demiş. Yazalım. Şimdi şuradaki milyondan öncesini yazayım. yüz on noktamı koydum milyon gördüğüm yerde. Sonra bin gördüğüm yerde de nokta koyacağım. O yüzden ondan öncesini yazıyorum. on bir yazmam gerekiyor ama e, buranın üç basamaklı olması için şuraya sıfır koydum. Orası da on bir olacağı için şöyle yazdım. Oluşan sayımız budur. Kaç tane B kullanılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kullanılmıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Sevgi elindeki üç kartın üzerine yukarıdaki gibi sayılar yazmıştır. Bu kartları yan yana getirerek dokuz basamaklı bir sayı oluşturmak istiyor. Sevginin oluşturabileceği en büyük sayının binler basamağındaki rakam aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi en büyük dediği için şu mavi kutu en başta olacak. Daha sonrasında yeşil kutu, en sonunda da bu yüz seksen altı olacak. Yazalım sayımızı. yedi yüz beş milyon altı yüz doksan dört bin yüz seksen altı.
Bizden ne istemişti? Binler basamağındaki rakamı. Birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağındaki rakamımız dört oluyor. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilen sayının milyonlar bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Milyonlar bölüğümüz şu bölüm. O zaman iki, altı daha sekiz, bir daha dokuzdur. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilen doğal sayıda dört rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır? dört rakamlarının basamak değeri dediği için hemen bir bakalım. Bir tanesi onlar basamağında, bir tanesi de birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler basamağındaymış. O zaman yüz binler basamağındaki sayının basamak değeri dört yüz bin. Hemen yazalım. Onlar basamağındaki de kırktır. İkisini toplarsak da dört yüz bin kırk yapıyor. Özür diliyorum, dört yüz kırk. Bir dakika. Şöyle hemen toplayalım şuradan. Aynen dört yüz bin kırk yapıyor. O zaman şıklara baktığımda da cevabımızın D şıkkı olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki açıklamalara göre bu doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Milyonlar bölüğündeki sayı iki yüz altmış beştir. Milyonlar bölüğündeki sayımız iki yüz altmış beş dediği için ya C şıkkı ya D şıkkı olacak. Diğerlerini eledik. Birler bölüğündeki sayı on yedidir. Birler bölüğü bu taraftaki. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Çözümlenmiş hali verilen sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ee, burada bir milyonla çarpıldığı için burası dokuz milyondur. Yazdım. yedi ile bini çarpmış, o yüzden yedidir. Sadece milyonlar ve milyon basamağı ve binler basamağı verilmiş. O zaman şöyle bir bakalım. Milyonlar basamağına birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, on binler basamağının yedi, özür diliyorum. yedi, binler basamağının yedi olması gerekiyordu. Milyonlar basamağının da dokuz olması lazım. Binler, on binler, yüz binler, milyonlar burası olacaktı, değilmiş. Devam edelim. Binler basamağı böyle. İşaretleyelim. Sonra tekrardan bakacağız. Binler basamağı dediği için zaten bunu eledim. Aynı şekilde D şıkkını da eledik. C şıkkında milyonlar basamağında dokuz, binler basamağında yedi vardı. O yüzden cevabımız C şıkkıdır.
Yukarıda okunuşu verilen doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? yüz dört milyon altmış bin kırk iki. Şöyle bir baktığımız zaman yüz dört milyondan öncesi yüz dört olacakmış. Hepsinin aynı. Milyondan sonrası ve binden öncesi altmış olacağı için şöyle bakıyorum. C'yi, B'yi ve A'yı eledim. Cevabımız D seçeneğidir. Okunuşu iki yüz milyon bin üç olan sayının rakamlarla yazılışında kaç sıfır kullanılır demiş. Yazalım. Milyondan önce iki yüz varmış. Yazdım. Noktamı koydum. bin üç diyor. O zaman burada e, sıfır olacak iki tane. Binler basamağımız bir olacak. Burası da üç olacak. Sayımız bu şekilde yazılıyor. Kaç tane sıfır sormuş? iki, dört, altı tane sıfır kullanılmıştır. Cevabımız B seçeneğidir. sekiz basamaklı sayısının, sayısının okunuşu yetmiş üç milyon iki yüz elli yedi bin dört yüz sekiz olduğuna göre A artı B artı C kaçtır demiş. Şimdi şöyle bir bakalım. yetmiş üç milyon demiş. Şöyle üçerli gruplara ayıralım öncesinde. Daha iyi anlarız. Evet, yetmiş üç milyon dediği için A'ya yediyi yazdım. Daha sonra iki yüz elli yedi diyor. O zaman B beş oluyor. En son olarak da dört yüz sekiz diyor. O zaman burası sıfırdır. Bizden A artı B artı yedi, e, C'yi istediği için yedi artı beş artı sıfır, o da eşittir on iki. Cevabımız A seçeneğidir. on üç milyon elli yedi bin dört yüz yirmi dokuz sayısı için hangileri doğrudur demiş. Birincisinde beş rakamının basamak değeri beş yüz bindir. Şöyle bir bakalım beş yüz beşe. Hangi basamakta olduğuna bakalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Ee, on binler olduğu için bunun basamak değeri elli bin olur. Bu yanlış. İkinciye bakalım. dokuz rakamının basamak değeri dokuzdur. Evet, birler basamağında olduğu için bu doğrudur. üç rakamının basamak değeri üç milyondur. Bakalım birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar basamağı. Evet, üç milyon olacaktı. O zaman bu da doğru. Hangilerinin doğru olduğunu sorduğu için de iki ve üç, yani C seçeneği doğru cevabımızdır.
Yukarıda verilen doğal sayıda yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamından kaç fazladır demiş. Şimdi şöyle bakalım. Yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri. Yüzler basamağındaki rakamımız dokuz. Bunun basamak değeri de dokuz yüzdür. Yazalım şöyle. Daha sonrasında binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı diyor. Binler bölüğümüz burası binler bölüğü, burası da binler bölüğüdür. Basamak değeri altmış beştir. altmış beş bin özür diliyorum. altmış binler bölüğündeki rakamların sayı değerlerini istediği için bizden hemen bir bakıyorum. altı ile beşi topladım. on bir olacak. Az öncekini karıştırdım bir an için. Bizden bu ikisinin farkını istiyor. Toplamından kaç fazladır diyor. on, sıfırdan bir çıkmaz. ondan bir çıktı dokuz. Burada sekiz kaldı. Burada da sekiz kaldı. Cevabımız sekiz yüz seksen dokuz C şıkkıdır. Sayısının binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı milyonlar bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamından büyük ise A yerine hangi yaz-, rakam yazılmalıdır diyor. Binler bölüğümüz burası. Basamak de, ay, sayı değerleri toplamı on altı. Milyonlar bölüğümüz de burası. sekiz, beş daha on üç. İki tarafın eşit değil de binler bölüğünün daha büyük olması gerekiyor. Eğer A'ya beş verirsek on sekiz olur, büyük olur, olmaz. Ee, A'ya dört verirsek on yedi olur, yine milyonlar bölüğü daha büyük olacağı için olmaz. üç verirsek on altı olur, bu sefer eşit olur. Bizden e, binler bölüğünün daha büyük olması gerekiyormuş. Bunu istiyor. O yüzden iki yazabilirsek on beş olur. O zaman da binler bölüğü daha büyük olur. Cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki doğal sayılardan hangisinde altı rakamının basamak değeri altmış bindir? Yani hangisi on binler basamağındadır diye sormuş. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Burası bu değil. O yüzden bunu eledim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Bu da değil. Bunu da eledim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Bu da değilmiş. Ama e, buradaki on binler basamağımız altı. Onun da basamak değeri altmış bindir. O yüzden cevabımız D şıkkıdır.
A ülkesi son nüfus sayımından sayımında yetmiş iki milyon altı yüz elli iki bin dört yüz yetmiş beş kişi olarak sayılmıştır. Buna göre A ülkesinin nüfusunun okunuşu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Zaten az önce okudum. yetmiş iki milyon altı yüz elli iki bin dört yüz yetmiş beş. Cevabımız D şıkkıdır. Türkiye'nin nüfusu Türkiye İstatistik Kurumu tarafından otuz bir Ocak iki bin on yedi tarihinde yetmiş dokuz milyon sekiz yüz on dört bin sekiz yüz yetmiş bir olarak açıklanmıştır. Türkiye'nin nüfusu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Milyonu gördüm. Milyondan öncesinde yetmiş dokuz olacak. O yüzden C ve D'yi eledim. Bini gördüm. Binden öncesinde sekiz yüz on dört olması gerekiyor. Bu nedenle A'yı da eledik. Cevabımız B seçeneğidir. Nüfus Müdürlüğü'nün bu yılki kayıtlarına göre ülkemizde Ocak ayında doğan toplam kişi sayısı on beş milyon beş yüz yirmi dört bin sekiz yüz altmıştır. Yukarıdaki bilgide geçen doğal sayının on milyonlar basamağındaki rakam kaçtır diyor. Hemen yazalım sayımızı. on beş milyon beş yüz yirmi dört bin sekiz yüz altmış. Evet, on bin, on milyonlar basamağını soruyor bize. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar. on milyonlar basamağımızdaki rakam birmiş. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. dört tane on milyonluktan oluşan sayının rakamları toplamı kaçtır? dört tane on milyonluk oluşuyorsa kırk milyondur. Ee, oluşan sayının rakamları toplamı kaçtır diyor. dört, kırk milyonda da gerisinin hepsine sıfır olacağı için aslında bu kadarını yazmamıza da gerek yok ama siz görün diye yazmak istiyorum. Gördüğünüz gibi rakamları toplamı yine bize dördü verecek. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Kütüphanelerdeki kitap sayısı iki bin yedi yılında yirmi milyon beş yüz altı bin iki yüz altmışa ulaştı. Yukarıdaki haberde verilen doğal sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı kaçtır? Şimdi sayımızı yazalım. yirmi milyon beş yüz altı bin iki yüz altmış. Sayımızı yazdık. Bizden ne istiyordu? Binler bölüğündeki diyor. Binler bölüğümüz ortadaki yerde. Bunun rakamlarının toplamı da altı ile beşi toplayınca on bir yapıyor. Cevabımız C seçeneğidir.